Bugün belki hiçbir şey duymak istemiyorsun. Hı? Belki konuşmak istemiyorsun ama konuşacağız. Niçin böyle davranıyorsun? Ichcha benim arkadaşım demez miydin sen? Bugün onu, beni hem de babanı çok utandırdın. Niye böyle davranıyorsun? Senin neyin var? Sen hiç böyle yapmazdın Tapasya. Üstelik Ichcha...
İçça, İçcha, İchcha. Her zaman ondan bahsediyorsunuz. Benim partimde, benim arkadaşlarımın önünde beni yendi. Ne yapmam gerekiyordu?
Bana bağırma. Sakın bana bağırma. Hemen git kapıyı kapat. Sana kapıyı kapat dedim. Tapasya! Bu benim hatam. Seni böyle ben şımarttım. Buraya gel. Buraya gel dedim. Tapasya, buraya gel. Sen her zaman Ichcha benim dostum derdin.
O benim arkadaşım değil. Elimden her şeyi aldı. Her şeyi. Babamı aldı, annemi aldı, arkadaşlarımı aldı. Her şeyi aldı.
Tapasya! Tek kelime daha etme. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Bugün gerçekten çok üzdün beni. Tüm bunlar bizim hatamız. Babanla seni çok şımarttık kızım. Lütfen biraz anlayışlı ol Tapasya. Merdivenlerden düştüğüm zamanı hatırlıyor musun? O zaman ben de Damini'nin işine son vermiştim. Ama o gitmedi ve bana yardım etti. Sana ne kadar yardımcı oldu hatırlasana. Her ihtiyacın olduğunda yanındaydı. Bu yüzden Ichcha'ya sen de iyi davranmalısın. Hayatım, belki söylediklerim hoşuna gitmiyor ama eğer davranışlarını değiştirmezsen en çok üzülecek olan, inan bana, sen olacaksın kızım. Acını anlayabiliyorum ama anneni biraz olsun seviyorsan Sen de benim isteklerimi yaparsın. Lütfen bana Damini'ye ve Ichcha'ya kötü davranmayacağına söz ver. Hadi. Hadi söz ver bana Tapasya.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।